Neredeyse her yıl bir ya da iki defa yetenek yönetim zirveleri yapılır, süslü cümlelerle havanda su dövülür ve ofislere dönüldüğünde yetenekler son sürat kaybedilmeye ve küstürülmeye devam edilir. Peki yetenek nedir? Arkadaşlar, yetenek zeka ve enerji olarak diğerlerinin önünde olmaktır. Zeka ve enerji bir insanda diğerlerinden fazlaysa onda şu iki dürtü kaçınılmaz olarak kendini gösterir. Zeka problemlerin üzerine gitmek, çözmek, kontrol etmek ve ayrıştırmak ister. İçgüdüsel olarak karmaşıklığa düzen verme eğilimindedir. O nedenle zeki insanlar problem çözmek, karar vermek ve bunu göstermek isterler. Enerji ise basitçe hareket etmek ve yayılmak istidadındadır. Zeka ile birleştiğinde geniş bir sorumluluk ve etki alanında hareket etmeye ihtiyaç duyar. Yeteneği doğru yönetmek istiyorsanız zeka ve enerjiye diğerlerinden daha fazla sahip olan çalışanlarınızı bir. Ona sorumluluk verin ve yeni meydan okumalarla yani challenge'larla karşı karşıya getirin. iki. Bunları yapması için inisiyatif ve serbest hareket alanı tanımlayın. Çünkü enerji alana ihtiyaç duyar. Yeteneği yönetmenin başka yolu yok. Bildiklerinizi unutun. Eğer yeteneği elde tutmak istiyorsanız da bir. Onu tanıyın ve öne çıkmasına izin verin. iki. Yaptıklarını ödüllendirin. üç. Önündeki organizasyonel engelleri kaldırın. Bunları yapmadığınız zaman yetenek sizi terk edecektir. Çünkü yetenek bir iş tepidir. Kendini gerçekleştiremediği zaman kendi kendine ihanet ettiğini hisseder ve uygun ortamı bulana kadar hareket etmeye devam eder. Yetenekler önemlidir çünkü size normal çalışandan daha fazla kazandırırlar. Şirketinizi büyütmenize, alışılmadık problemlerle başa çıkmanıza yardımcı olurlar. Siz de liderlik kültürünüzü yetenek yönetimi odaklı olarak yeniden tasarlamak istiyorsanız bilgi et arthaconsult nokta com adresinden benimle temas kurabilirsiniz.